Merhaba sevgili kovalar. Paranızla ilgili planlarınızda bazı noktaların aklınıza yatmadığını görebilirsiniz. Bunları değiştirmeye çalışmak yerine başka konulara odaklanın ve para planlamalarını başka bir güne bırakın. Bugün gerekli kişilerle konuşmak ve bilgi almak daha doğru olabilir. Bugün 9 Ekim 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay, sabah saatlerinde boşlukta olacak. Mars ve Jüpiter arasındaki üçgen açı enerjimizi yükseltirken sabırsız ve içgüdüsel eylemlerde bulunabiliriz. Fazla enerjimizi spor ve bedensel aktivitelerle değerlendirmek doğru olabilir. Ay Koç burcunda ilerlerken baş ağrısı, migren, ateşli hastalıklarda artış olabilir. Ay öğleden sonra 14.45'te Boğa burcuna geçince daha sakin ve huzurlu enerjiler devrede olacağından kişisel güvenliğimiz ve maddi değerlerimizle ilgilenebiliriz. Son günlerde yaptığımız harcamaları gözden geçirebilir, hesap yapabiliriz.